Hepinize merhaba arkadaşlar. Lady Yani kanalına hoş geldiniz. Bugün Civan'ın doğum günü olduğu için şimdi doğum gününe gidiyoruz.
Tamam. Resim de al onları, ışığı aç.
Şeyi aç.
Aç.
Buradan alın.
Ee, o, o,
Aç.
Tamam şimdi fotoğrafa geç.
Şimdi fotoğraf aslında hemen.
Geç.
Siz durun, herkes gelsin.
Ha?
Şimdi fotoğraf
Siz
Gidin
çekiniyorlar.
yanınıza gelin.
herkes. Yusuf hadi alın. Bana kalksana, yavaş yavaş geç.
Hadi.
Musi.
Ana.
Ana bir çeksin hele bir iki tane çek ola.
Haydi acı.
Yes. Dur. Kafanı uzatma sen dur. Tamam. Geç.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Bir toplayalım sonra tek tek. Geç geç.
Ha.
Barış geç.
Hadi toplu geç.
Hadi herkes Tamam tamam
Erma.
Tamam üfleyecek, gel.
yapacağız.
Gel resim,
Önce resim çekelim
Bak bu Musti
gel amcanın yanına sen.
sonra.
dayım. Bu Yusuf kuzenim.
Sen gel amcanın yanına.
Bu e, Civan'ın annesi.
Barış.
Bu Civan. Bu Civan'ın babası.
Hadi ana geç.
Bu da Civan'ın abisi.
Gel gel üfleyeceğiz. Böyle dur.
Bu da Berkan.
Ha.
Herkes geçsin topla.
Otur amcanın yanına.
Ana şöyle
Berkan'ın annesi Irmak o.
Hadi gel üfle.
Bu da kardeşim.
Çekmiyoruz. Sen bir geç. Toplu bir alalım sonra.
Işığı kapat.
Hadi.
Hadi.
Kapatıyorum.
Yenge kapat hele.
Yani yeter kızım, kapat sen.
Hadi üfle.
Yağmur geç Nazan.
Hadi. Tam yok açık kalsın, o da öyle üfledi.
Onlar ilk önce onları çek, ondan sonra
Çektik çektik geç.
Aferin.
Toplu bir resim alacağız.
Hadi üfle sağlam.
Evet.
Aferin.
İyi ki doğdun Berkan.
Bravo Berkan, hadi aç.
Geçin herkes geçsin.
Ana sen gel. Gel hemen Çiğdem'in yanına.
C- Hadi geç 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 geç.
Yusuf dur. Sen geç.
Irmak geç.
Ana gel.
Hadi herkes.
Gel gel annenin yanına gel kızım.
Geçin Barış geç.
Sen geç.
Tamam sen geç, ben alacağım hepinizi herkes.
Kalksana.
Yağmur.
Gel Toto.
Şey babanın yanında dur.
Toto gel sen buraya.
Gel.
Gel.
Boy ver.
Aşağı in aşağı. Erkan gel, yenge sen geç.
Ee, bizim tipe bak ya.
Yusuf çık buraya.
Gel anı kalacak gel.
Heh, öyle dursan da.
Hadi geçsenize Barış.
Tamam.
Tamam.
Yenge geç.
Anneciğim düzgün dur.
E, girmiş herkes.
Geç yenge sen geç.
Yenge hanım gel hadi.
Tamam.
Heh, böyle yap.
Beren hadi kızım gir. Yaren gir kapat.
Ya zaten kırılacak.
Düzgün.
Yağmur gel.
Girsene.
Geç.
Amca abdestliyim.
Gülsene.
Ya abdestliyim.
Abdestliyim.
Dolapçım.
Geç sen.
Hadi.
Dolap gel oğlunun yanına,
Tamam.
Amca gel gel amca gel gel.
yanıma gel.
Tamam ha.
Beren gel.
Beren, Beren dön kızım Beren. Beren.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Civan'ın doğum gününü kutladık. Videoyu az kes, e, az çekmek zorundayım. Çünkü pasta yiyeceğiz, şey yapacağız ya, o sırada yine çekerim. Sizi seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ne olur abone olun. Lady Yaren'e.